Çok susadım şimdi. Kesin annem aldı. Annem aldı. Yok yok. Kesin annem aldı. Kesin annem aldı. Şimdi. Anne anne anne.
Efendim anneciğim?
Söylüyorum.
Suluğun mu nerede? Nasıl yani? Burada değil mi? Aa, ne yaptın? Suluğunu mu sakladın şimdi de? Sen var ya sen. Ne yaptın suluğunu? Nereye koydun?
Anneme.
Annem ben almadım ki.
Sen alacaksın.
Hayır canım, ben almadım. Koy bakayım bebeklerini yerine.
Hayır alayım anne.
Oynayalım anneciğim ama suluğun kayıp. Ne yaptın suluğunu?
Anne.
Kim sakladı?
Ben şimdi çok söyleyeceğim.
Ne yapacaksın?
Çok söyleyeceğim.
Traktörle mi geleceksin? Traktörle gelip suluğunu mu bulacaksın? Ben bilmem, ben kaybetmedim, ben görmedim suluğunu. Çocuklara sor bakayım, Ayşe'ye sor, kurbağaya sor.
Arkana bak.
Yok ya, ay kolumda kalmış suluğu gördü ya. Of.
Hadi bunu alayım anne.
Bak suluğum bende kalmış.
Hadi, hadi anne bunu alayım mı?
Oynayalım, hiç takmadı. O zaman bu suluk benim olsun dedi. Ben bunu çok sevdim.
Ne?
Ya of ya, al.
Atada senin olsun.
Ne?
Atada senin.
Çadır mı? Ay canım, çadırını bana mı veriyorsun? Teşekkür ederim.
Hadi yapayım mı?
Yapamayız biz bence.
Neden?
Zor çünkü. Onu baban gelince yaparız, olur mu?
Anne ama babam işte nasıl yaptı?
Tamam, baban işten gelince yaparız.
Anne peki işten gelmiyor.
Ama gelecek.
Ama
Semanur gelince yaparız o zaman. O daha iyi biliyor. O yaptı ya ilk. Baban işte ya. Semanur gelirse o yapsın, olur mu?
ama tamam evde peki.
Evet, evde o da gelmedi. Hmm. O zaman biz yaparız, tamam mı?
Tamam.
Hadi kalk.
Babam da bir şey yardım etsin.
Evet, baban gelince üçümüz yapalım. Anlaştık mı?
Ben bir tubayım, sen bir tuba. Babam bir tuba alsın. İkimiz hepsini ayırayım, bir tuba ayırayım.
Hepimiz birer çubuk alalım yapalım diyorsun galiba. Öyle mi demek?
Bak benim tırnaklarıma.
Kim boyadı tırnaklarını bakayım?
Sen.
Baban gördü mü?
Bana da sevdim, bana da sevdim.
Acı sürdü. <laughs> Hadi arkadaşlar görüşürüz. Biz traktörle oynayacağız.
Siyah anneciğim Aslı.
Ayşe nerede?
Aslı yanında.
Ayşe orada. Kurbağa da oynayacak mı bizimle?
Hı hı.
Hadi oynayalım o zaman.
Hadi.